Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Ağustos ayı yorumlarınıza da hoş geldiniz arkadaşlar. Kartları karmaya başlıyorum. Umarım güzel bir açılım olur. Ağustos ayına girmeden ben açılımları yapıp yüklemek istedim. Çünkü geciktikçe gecikiyor. <laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi son desteği de seçiyorum. Aylık yorumlarda birden fazla deste kullandığım için biraz kartları karmam uzun sürüyor. Ama biliyorsunuz kartları önceden karıp seçmiyorum. Videoda seçiyorum. Videoda yapıyorum bu işte. Bana daha doğru geliyor çünkü. 1, 2 ve 3. Ama ben bunları tabii şöyle alacağım. Evet, şöyle aldım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Teraziler, sevgili teraziler açılımımıza başlayalım. Şu melek mesajı kartımı açayım önce şöyle. Tarotları da açalım. Oo, güzel. Bayağı güzel başladık. Bayağı bayağı güzel başladık arkadaşlar. Umarım gerçekten böyle çok güzel bir Ağustos ayı olur. Evet. Şimşek güç kartı geldi. Korkuyu vakumla. Evet arkadaşlar, şimdi kupa onlusuyla başlıyor. Kupa onlusu şöyle göstereyim. Kupa onlusuyla başlıyoruz. Kartlarımız Kader Çarkı, Kılıç Şövalyesi, Kupa Kraliçesi, Güneş.
Tılsım sekizlisi kule, tılsım dörtlüsü değnek prensi ve tılsım şövalyesi olarak geldi arkadaşlar. Şimdi bir kere Ağustos ayına çok güzel başlıyorsunuz. Böyle bir tamamlanma, bir mutluluk gibi, böyle bir kavuşma, belki aileyle barışma, böyle mutluluk ve tamamlanmayla başlayacağınız bir ay olacak. Belki de önümüz <laughs> bayram, Ağustos ayında aileler uzun zamandır koronadan dolayı görüşemeyen insanlar bayramda belki biraz tatlı tatlı ufak ufak görüşmelere başlayacak diyebiliriz. Böyle bir şey söylemek mümkün. Çünkü güzel bir şekilde bir mutluluk tablosu yaratan bir kartımızla başladık. Sevdiklerinizle bir araya geleceğiniz, özlem giderebileceğiniz ortamlar olacak arkadaşlar. Ve bakın yanında da çok güzel, benim tarotta istisnasız gerçekten en sevdiğim karttır kader çarkı. Çok şanslı, çok çok şanslı bir süreçtesiniz arkadaşlar. Bakın açılımın aynı satırında da yine güneş kartı var. O da mutluluğun, başarının, tamamlanmanın kartıdır. Kader çarkı büyük bir talihin sizinle olduğunu gösterir. Şanslı bir dönemde, şanslı bir süreçte olduğunuzu gösterir. Ve kader çarkı daima iyiye dönen bir çarktır. Daima iyi gösterir. Bu kartın ters geldiği durumlarda bile, ters olduğu durumlarda bile yine olumlu yorumlandığını söylemek gerekiyor arkadaşlar. Sadece ters olduğu durumlarda, ben tabii biliyorsunuz kartların hiçbirini ters yorumlamıyorum. Ama ters olduğu durumlarda da kader çarkı şanssızlığı simgelemez. Gene bir şeylerin birazcık, bir miktar yavaş ilerleyeceğini gösterir ama istenilen, planlanan, hayalini kurulan şeye ulaşılacağını gösterir kader çarkı. Yanında da kılıç şövalyesi var. Şövalyenin mesajı da şöyle, aslında sizin böyle çok net bir şekilde bir konuyla ilgili karar alarak bir atılımda bulunacağınızı gösteriyor. Yani uğraştığınız bir şey ya da ani olarak uğraşma kararı aldığınız, mücadele etme kararı aldığınız bir şeyle ilgili ciddi bir atılımınız olacak, bir karar vereceksiniz ve çok net bir şekilde adım atacaksınız. Bir anlaşma imzalama, bir sözleşme imzalama, birisine gitme, bir yolculuk yapma, bir şeyler planlama ya da planlarınızı artık harekete geçirme, ilk adımı atma da olabilir. Yani hızlı bir şekilde bir konuyla ilgili karar vereceksiniz.
Ve bakın manevi olarak sizi bu atacağınız atılımda, adımda sizi destekleyen, manevi olarak arkanızda olan bir kadın enerjisi. Kupa kraliçesi var. Sağduyulu, fedakar, yüksek enerjili, manevi tarafı besleyici, anaç bir kadın kişiyi, kadını, bir dişiyi temsil eder Kupa Kraliçesi. Ve bakın yanında da çok güzel güneş kartı gelmiş ve siz bu süreci, içinde bulunduğunuz süreci, atacağınız atılımdan sonra da çok güzel bir başarıyı, şansı, talihi yakalıyorsunuz ve gerçekten şanslı bir sürecin içindesiniz. Bu süreci çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Belki dilek kapılarınız sonuna kadar açıktır. Yani bu süreçte aslına bakarsanız bol bol hayal kurun. İstediğiniz makamda, istediğiniz mevkide kendinizi hayal edin, düşünün. Çünkü şansınızın, talihinizin açık olduğunu gösteriyor bu kartlar. Şans kapınızdadır. Sizin görmeniz gerekiyordur bazen bazı şeyleri. Belki elinizin altındadır, fark etmiyorsunuzdur. Bu şekilde söylemek mümkün. Ve uğraştığınız bir iş, bir şeyle ilgili uzun zamandır emek verdiğiniz bir şey. Yani belki hobinizi, belki bir çalışmanızı, bir yeteneğinizi işe dönüştürüyorsunuz. Belki bir işe giriyorsunuz ve çok çalışıyorsunuz. Verdiğiniz emeklerin karşılığını yavaş yavaş alacaksınız ve bunları başka bir şeye de dönüştüreceksiniz. Yani kazanç kapınız da açılacak. Bu da ayrıca bu konuda çok talihli olduğunuzu gösteriyor. Ve hayatınızda bir şeyle ilgili bir bitiş yaşıyorsunuz arkadaşlar. Kule kartı gelmiş. Bu kimi destelerde de yıkılan kule olarak geçiyor. Rumi destesinde de minare kartı olarak isimlendiriliyor biliyorsunuz. Yani hayatınızda bir şeylerin ani bir şekilde değişeceğini, ani bir değişim dönüşüm yaşayacağınızı gösteriyor. Bir bahis, bir konu, bir devir bir şekilde kapanıyor ve sizin için bir bitiş yaşanıyor. Planlamadığınız, düşünmediğiniz bir şekilde bir şeyler sonlanıyor. Hani hayatınız alt üst olacak, yıkılacaksınız, mahvolacaksınız gibi bir yorum değil bu. Yani kule kartının böyle bir anlamı da yok zaten. Hangi değişim nasıl bir sonuç getirecek tabii ki bunu zaman gösterir. Ama dediğim gibi bir değişim enerjisi içinde görüyorum arkadaşlar.
Bakın maddi olanaklarınız yavaş yavaş gelişiyor. Yani şurada ki diğer kartta söylemiştim. Belki bir eğitimi, belki bir hobiyi kazanca dönüştürüyorsunuz vesaire demiştim ya. Bakın şanslı, bereketli bir dönem olacak diye. Siz yavaş yavaş maddi gücünüzü, böyle paranızı biriktirmeye, elinizde tutmaya da başlıyorsunuz. Yani paranız belki de hani akmasa da damlıyor diyebileceğiniz şekilde böyle yavaş yavaş elinizde olacak. Yavaş yavaş onu tutmaya başlayacaksınız. Ve biraz böyle belki kendinize karşı da cimri davranmaya başlıyorsunuz. Maddi olanaklarınız yavaş yavaş büyümeye başlıyor ama. Bakın yaratıcı böyle bir yenilik, bir başlangıç yaşayacaksınız. Bir başlangıç yapacaksınız. Ve bu başlangıçta da birisine, bir şeye karşı gerçekten bakın prensken şövalyeye dönüşüyor. Yani değnekken tılsıma dönüşüyor. Çok ilginç. Hem yaptığınız şeyin, yapacağınız şeyden dolayı vasfınız, tavrınız değişiyor. Hem de yaptığınız şeyin niteliği değişiyor. Yani uğraşacağınız şey hem sizi değiştirip, daha doğrusu atacağınız adımla hem siz değişip dönüşeceksiniz. Hem de elinizdeki şey, yani süreciniz sizin için daha farklı şekillenecek. Yani elinizde bir sadece hayalden ibaret bir şey varken, hayalini kurduğunuz bir şeyken artık o sizin için mesela paraya dönüşmüş olacak. Mesela bir ev hayal edeceksiniz ve bir eviniz olacak gibi. Yani ne istiyorsanız aslında ona dönüşen bir enerji. Korkuyu vakumla kartı gelmişti. Onu da şöyle alalım. Evet, korkuyu vakumla. Baş melekler Mikail ve İsrafil'den korkuya dayalı enerjiyi senden, çevrenden ve bu durumdan ve ilgili herkesten kaldırmalarını istediyor. Korkularınızdan biraz sıyrılmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Açılım size bunu söylüyor. Yanında da şimşek güç kartı gelmiş. Burada görebiliyorsunuz değil mi açılımda? Evet. Şimşek güç kartı. Diyor ki aslında size, sen uğraştığın şey her neyse, yani bununla ilgili olarak bir güce sahipsin. Ama bu gücü nasıl kullanmayı seçersen, nasıl kullanmayı tercih edersen bu güç senin için ona dönüşecek diyor. Yani gücünüzü iyi bir şeyler başarmak için kullanırsanız size iyi bir şey gelecek. Nasıl bir şey tercih ediyorsanız gücünüz ona dönüşecek. Böyle söylemek mümkün arkadaşlar.
Yani gücünüzü iyilik için, daha güzel bir şeyler için kullanırsanız daima iyi şeyler karşınıza çıkacaktır. Size daima iyilikle dönecektir. Olumlu şeyler dönecektir. Neyin hayalini kuruyorsanız onun için mücadele etmeniz gerekiyor demek ki arkadaşlar. Evet, sonuç kartlarımıza da bakacak olursak yeni başlangıçlar, baş melek Jeremiel. Çözümler, baş melek Zadkiel. Mikail'den altılı. Bunlar aslında büyük arkana. Burada da Mikail kılıç serisini temsil ediyor demiştik. Kılıç altılısı arkadaşlar. Yenilenme, seyahat etme gibi bir mesajı var bunun aslında. Bakın burada da söylüyor, tünelin ucunda ışık var. Rahat bir nefes al ve yeni planlar yap. Yer değişimi veya seyahat diyor. Biraz böyle belki yolculuk yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi yeni başlangıçlar kartımıza bakalım. Baş melek Jeremiel, yeni bir hayata başlayış, amacını bulma, affedici ve şefkatli geçmiş muhasebesi. 20 numara biliyorsunuz klasik destede mahkeme kartına denk geliyor. Yani yine yeniden doğuşu simgeliyor. Bir şeylere artık hesaplaşmasını yaşa. Affediyorsan affet, geçmişin muhasebesini yap, değerlendir, çöz diyor. 14'te biliyorsunuz yine klasik destede denge kartına denk geliyor. Uyumla ilgili. Burada da objektif uzlaşıdan gelen başarı, irade ve sabır, affetme ve şifa enerjisi. Bakar mısınız? Burada da affetmekten bahsediyor. Burada da affetmekten bahsediyor. Biraz belki bu konuda kendiniz üzerine çalışmalısınız arkadaşlar. Affetmeyle ilgili. Çünkü affetmek bir yükü bırakmak, teslim etmek demektir. Bakın burada da korkuyu serbest bırak şimdi diyor. <laughs> Duam, sevgili baş melek Mikail, güvende olduğumu ve sevgili baş melek Mikail, güvende olduğumu ve yardımını hak ettiğimi hissetmeme yardım et. Ağır, toksik veya egosantrik düşünce ve duyguları temizlememe yardım ettiğin için teşekkür ederim. Bakın yeni bir hayata başlayış, amacını bulma, affedici ve şefkatli geçmiş muhasebesi diyor. Burada yeni bir hayata başlayıştan bahsediyor. Burada da aynı şeyden bahsediyor. Objektif uzlaşıdan gelen başarı, affetme ve şifa enerjisi. Kartlar gerçekten birbiriyle çok uyumlu geldi arkadaşlar.
Yeni bir şeylere başlamak için kendi hayatınızda bulmanız gereken bir denge var ve çok güçlüsünüz aslında. O gücü nasıl kullanacağınız da bir o kadar önemli. Evet sevgili teraziler, dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ağustos ayı yorumunuz bu şekilde. Ben bugün konuşamıyorum. Sanırım çok yorgunum. Kanala abone olursanız yüklenen <laughs> videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da videonun altına bırakabilirseniz çok sevinirim. Sormak istediğiniz şeyler olursa da sorabilirsiniz. Mail adresimi de hakkında kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Umarım Ağustos ayı sizin için çok güzel olur. Hoşça kalın.